Bir gün hayatında A'yı, B'yi tanımayan, okumayla yazmayla alakası olmayan bir fortacı, hiç oruç tutmamış bir fortacıyla karşı karşıya gelir. Yalan atacaklar ya, forta atacaklar ya birbirlerine. O okuyup yazması olmayan demiş ki, kardeş dün gece oturdum, sabaha kadar bir Kur'an yazdım. O oruçla alakası olmayan da demiş ki, kardeş geçen hafta mübarek Ramazan'dı, ben de İstanbul'daydım. Deniz motoruyla karşıdan karşıya geçtim, bir fırtına koptu. Dalga bizi alıydı, götürüydü Ortaköy Camisi'nin minaresine çıkarıydı, yendiridi, çıkarıydı, yendiridi. O sırada birden top attı. Dedim dur orucumu açayım. Neyse sigaramı çıkardım ve bir baktım ki ateşimi unutmuşam, almamışam yanıma. Gözüm minaredeki müezzine takıldı. O da kandilleri tutuşturdu. Dalga böyle bizi götürdü minareye. Dedim hele kardeş o ateşini ver. Aldım o ateşi, böyle sigaramı yaktım, o oh içimi rahat ettim. Arkadaşı demiş, oğlum Allah'tan kork, bu kadar yalan olur. Demiş eğer yalan söyleyemse senin o dün gece yazdığın Kur'an beni çarpsın.